Selam. Bugün kısa ama gayet tadında bir videoyla yeniden sizlerle birlikteyim. Yani yeniden diyorum çünkü çok çok uzun bir zaman geçti. Bunun farkındayım. Haftalar haftalar geçti. En son video iki bin yirminin sonlarına doğru gelmişti ve artık dedim ki tekrar bir video çekmenin vaktidir ve tekrar kameranın karşısına geçtim. iki bin yirmi senesini gerimizde bıraktık. Bu çok güzel ve umut verici bir haber ve artık Ocak ayındayız. Yani bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama artık ocağın ilk günlerini yaşıyoruz bu videoyu çektiğim zaman itibariyle. Ve dedim ki bu video için de bence gerçekten gerekli zaman dilimlerine girmiş vaziyetteyiz. Normalde bu videonun konusu çok daha öncelerden beridir aklımda olan bir konuydu. Eğer siz de isterseniz hem böyle tatlı bir girizgah yapmış olayım hem de artık videoya geçelim. yirmi üç sayısı aslında kiminizin doğum gününü ifade eden bir sayı olabilir, kiminizin özel gününü ifade eden bir sayı olabilir, kiminin sevdiğinin doğum günüdür veya başka bir şeydir. Benim içinse artık yeni bir rekoru ifade ediyor yirmi üç sayısı. Çünkü neden? İşte şimdi sağ tarafta benim sağımda kalıyor ama kamera yansıması bunu soluma da koyabilir. Çok emin değilim. E, her neyse, kenarda kalan listede iki bin yirmi senesinde okumuş olduğum kitapları görüyorsunuz. iki bin yirmi senesinin Ocak ayında ilk zamanlarında yine bu tarihlere denk geliyor. Yani bundan bir sene öncesine denk geliyor. Demiştim ki ben bu sene okuduğum kitapları not edeyim. Yani hem benim için de tatlı bir challenge olur, bir yarış olur kendi içimde. Hem de bakalım sene bittiğinde ben kaç tane kitap okumuş olacağım ve sonrasında bu okumuş olduğum kitaplardan da kendime bir rekor oluşturmak gayretkeşliği içerisindeydim. Öyle de oldu. yirmi üç tane kitap okuyabilmişim. Ocak ayında üç tane, Şubat'ta iki tane, Mart'ta bir tane ki Mart ayı artık koronavirüsün de ülkemizde maalesef adını duyurmaya başladığı sezonlardan bir tanesiydi. Ee, ve benim de çalışma şartlarımın baya baya zorlaşmaya başladığı zaman dilimlerinden bir tanesiydi. Mart'ın son zamanlarından Nisan'ın bitimine kadar ancak üç tane kitap okuyabildim ve sonrasında büyük bir boşluk. Çünkü burada hayatta kalmaya, ellerimi yıkamaya, kendimi, e, daha çok bir şeylerden korumaya, işte etrafımdaki insanlara temas etmemeye çalışıyordum vesaire vesaire. Yani sizin gibi aslında sizin yaşadığınız yaşamdan çok farklı bir, e, durumda değildim elbette ve kitap okumaya pek fazla vakit bulamadım. E, ve bununla beraber hayatta kalmaya çalışarak maalesef bir şeylerden feragat etmek durumunda kaldım. Ta ki Eylül ayına kadar. Eylül'de e, Simon Garfield'ın Tam Benim Tipim isimli bir fontlarla alakalı bir kitabını okuyarak tekrar perdeyi açtım ve e, Eylül ayını üç tane kitapla bitirmiş oldum. Zaten adını duyduğunuz yazarlar Albert Camus, Stefan Zweig ki bu listedeki kitaplardan bazılarını benim videolarımdan duymuş bile olabilirsiniz. Çünkü yeri geldiği zaman bunlardan da bahsetmiştim. Hatta şu yukarıda köşede ya da şu iki taraftan birinde ön kamera şimdi buraya mı verecek buraya mı çok emin değilim. Şu köşelerden birinde çıkacak olan e, videodan da e, bahsettiğim videoyu seyredebilirsiniz. En nihayetinde Ekim ayına geldik ve Ekim ayında da beş kitapla ben e, bu listeyi tamamlayabildim. E, Anton Çehov, İlber Ortaylı, Molière, bu e, az önce bahsettiğim videoda bunların anısını da e, görebilirsiniz. Kasım ve Aralık'ta da toplam altı kitapla seneyi bitirmişim. Bunların hepsini topladığımızda da yirmi üç kitap gibi bir e, rekor olmuş oluyor. Aslında rekor diyorum e, çünkü yazılı olan bir rekor var elimde. Belki geçtiğimiz senelerde bunlardan çok daha fazlasını okumuş olabilirim ama elimde yazılı bir rekor olarak e, bunu e, varsaymak istiyorum. Sene başlarken on kitap gibi basit bir hedefim vardı. Bunu hayli hayli geçmiş bulunmaktayım. iki bin yirmi bir senesi için de e, artık yirmi üç gibi bir hedefim var. Düşünün, belki siz de bunu gerçekleştirmek istersiniz ve bu şekilde en azından ne kadar çok kitap okursanız o kadar kültürleneceksiniz ve bunu aslında bir oyuna dönüştürebiliriz. Bu oyuna dönüştüğü takdirde bizim için de çok daha eğlenceli bir hale bürünebilir ve biz de okuduğumuz kitaplara başka bir gözle bakabiliriz bu vesileyle diye düşünerek böyle bir video hazırladım. Ben böyle yapıyorum. Kendi çapımda oyunlaştırdığım bazı bir şeyler var. Zamanı geldikçe ben bunlardan hep bahsedeceğim ama en başında, senenin en başında böyle bir video ile seneyi de karşılamak istedim ve uzun da bir aranın ardından sizlere tekrar merhaba demek istedim. Merhaba demek değil tabi o, merhaba demektir o. Neyse, merhaba demek istedim, böyle karşılamak istedim ve artık tabii ki bu anlattıklarımın sonunda da videonun da bitimine geldik. Çok teşekkürler beni bu videoda da yalnız bırakmamış olduğunuz için. Pexels'te ve Instagram'da Enes Kutlu ismiyle beni bulmanız mümkün. Aşağıda açıklamalar kısmında zaten linkleri var. Pexels'teki online galerimiz gayet e, güzel bir şekilde devam ediyor. Kendi çekimim olan beleş fotoğraflar sizleri beklemekte. Instagram'dan da günü beraber geçirebilmemiz mümkün. Pekala, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar her şey gönlünüzce, şanslarınızda sağlıklı günler sizlerle olsun ve keyifli bir iki bin yirmi bir senesi olsun. Gerçi keyifli demek de adetten e, kötü bir şey olmasın. Tamamen bunu istiyorum ben açıkçası. Hani maskesiz bir şekilde yürüyebilmeyi sokaklarda, yollarda hayal ediyorum ve ellerimi temiz tutmanın derdine düşmeden, kolonyanın derdine düşmeden, e, maskemin derdine düşmeden, e, sosyal mesafemin derdine düşmeden bir iki bin yirmi bir geçirmeyi ümit ediyorum.
Yeni yıldan böyle bir dileğim var. Umarım gerçek olur. Pekala, lafı da fazla uzatmanın manası yok. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce, şans yanınızda ve sağlıklı günler sizlerle olsun. Hoşça kalın.